Peki bir şey soracağım burada. Özel mülkiyet ve ülke toprakları kimin eline geçecek? Özel mülkiyetlere el konabilir mi falan gibi sizin böyle bir şeyinizi hatırlıyorum. Ee, söylediğiniz.
Bunun dolaylı çok ciddi bir motivasyonları var. Böyle bir plan var. Yani bunu açıklıkla, rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu nasıl yapmayı planladıklarını da söyleyeyim size. Direkt olarak gelip eskiden düşmanlar gelirdi, askerler gelip topraklarınızı almaya çalışırdı. Bunu değil, bu sefer daha farklı. Ülkelerin topraklarını, ülkelerin kendi kanunlarıyla ellerine alabilecek bir sistem inşa ettiler. Nasıl mı? Örnek, iki bin sekiz yılında ki kriz yaşadığı, yaşandığı zaman dünyada milyonlarca insan evlerini kaybetti. Sadece işlerini değil, evlerini, mülkiyetlerini kaybetti. Çünkü borçluydular bankacılık sistemine, mortgage ödemeleri vardı. Böyle olunca bu mülkiyet, e, o krediyi veren hem de karşılıksız, yani bankaya böyle bir imtiyaz tanımış dünyada bankacılık sistemine. Kimin eline geçiyor o mülkiyet? Bankacılık sisteminin eline. Ve şu anda bu oran öyle bir yere ulaşmış ki üçte bir gibi e, devasa bir e, rakama ulaşmış. Şu anda bankacılık sisteminin e, elindeki özel e, mülkiyet emlak sektöründe. Şimdi bunu siz alın bugüne uyarlayın. Sadece evler olarak bakmayın, araziler olarak bakın. Şimdi çiftçiler, dünyanın her yerindeki çiftçiler. Ne kadar kredi borçları var bunların? Şimdi bu kredi borçları ödenemediği zaman sahip oldukları araziler nereye geçecek İlkay Hanım? Tabii ki borçlu oldukları bankaların eline. Bu bankacılık sistemi ulusal sistemler mi dünyada? Değil işte. Ulusüstü yapılardır bunlar. Ve bunlar, bakın bu domino etkisi ve zincirleme reaksiyon. Bunlar hepsi hesaplanıyor. Bunların o yüzden diyorlar ki iki bin otuza geldiğimiz zaman, bunun adı Ajanda iki bin otuzdur. Hiçbir şeye sahip olmayacaksınız diyorlar. Bu ne kadar cüretkar, ne kadar küstahça bir açıklama. Dünya Ekonomik Forumu böyle bir şey söylüyor. Nasıl böyle bir şey söylersiniz ya? Bütün dünya halklarına hiçbir şeye sahip olmayacaksınız diyor. Yani bu sizi gasp edeceğiz demektir. Ve bunu utanmadan açıkça da söyleyebiliyorlar. Ve diyorlar ki her şeyi kiralayacaksınız. İstediğiniz her şeyi kiralayacaksınız. Üzülmeyin, korkmayın diyor. Kullanacaksınız yine diyor. E peki dünyada hiç kimse bir şeye sahip olmayacaksa, kiralayacaksa kimden kiralayacağız? İşte bu yapıdan kiralayacağız. Küresel sermaye elitinin niyetini belli de ediyor. Ve dünya hükümetlerine baktığımız zaman kukla olmuş durumda. Yani ben, inanılmaz bir şey bu. Küresel e, motivasyonun bir, herkes kendine oradan bir rol biçmeye çalışıyor, bir pay biçmeye çalışıyor. Dünyadaki siyasetçiler. Çünkü bu siyasetçiler de seçmenlerinden oy almak istiyor. E, popülizme kayıyorlar. Kitlenin aklını kim şekillendiriyorsa bu sefer onun karşısındaki siyasetçi de ona göre dans etmeye başlıyor. Çünkü o kitle bir şey istiyor. Ona onu istetmişler ama.
Neyle hissetmişler? Popüler kültürle, medyayla. Bakın yani ama şunu görüyorum. Bu küreselcilerin ilerleyişinde önünde duran dünyada bir e, bir yapı, bir duvar, bir kale, bir set gibi bir şey görmüyorum. Bu gidiyor. Bunu durdurulamazmış gibi görünüyor. Ama ben bunun durdurulamaz gibi görünmesine de hiç şey yapmıyorum. Aldanmıyorum. Tam tersine kendi kurdukları tuzağın içine düşeceklerine inanıyorum. Öyle bir tuzak kuruyorlar ki ve zamanı geldiği zaman o tuzağın içinde kendileri olacak. Çünkü bir sistem ne kadar büyük olursa, ne kadar güçlü gibi görünürse onun en büyük zayıflığı nedir biliyor musunuz? Gücüdür. Güç aslında en büyük de zayıflıktır. Mesela bakın yine popüler kültürden bir örnekle şey yapalım. Yüzüklerin Efendisi'nde Frodo yüzüğü taktığı zaman gücü elde ederdi veya herhangi birisi kim takarsa ama delirirdi.
Hı.
Güç ve filmin şeyi neydi?
Hmm.
Konusu neydi? O yüzüğün yok edilmesi. Kimseye verilmemesi gerekiyordu o yüzüğün. Güç birisinin elinde olursa mutlaka diğerleri, güçsüz olanlar onun zulmüne uğrayacak, onun hışmına uğrayacak veya onun tarafından sömürülecek. Bu doğanın kanunudur. Güçlü olan güçsüz olanı ezer, sömürür. İnsanlar aleminde de bu böyle. Hayvanlar aleminde de böyle. O yüzden yüzüğün yok edilmesi gerekiyordu. Ve yüzüğü alıp da kendine taktığı zaman da onun sonunu getiriyordu. Şu anki bu sistem de böyle. Öyle bir sistem inşa ediyorlar ki gücü sağlamak için kullandıkları altyapı internet altyapısı. Siber dünya üzerinden, sanal bir dünya üzerinden bunu gerçekleştirecekler. Çünkü yeni paradigma, yeni dünya siber dünya, bir matrix. O matrix üzerinde devletler bugün oluşturuluyor. Siber devletler oluşturuluyor. Siber vatandaşlıklar veriliyor. Ve bunlar kendi raporlarında yazıyor. Yani bakın bu şeyin de benim iddiam falan da değil. Ben okuduğum raporlarda bunu görüyorum. Hatta isim ismini de söyleyeyim, programın adını söyleyeyim. Birleşmiş Milletler'in S D G programı. Bunun içerisinde var. iki bin otuz yılına kadar belirlenmiş bir ajanda var. Adı da var, Ajanda iki bin otuz. S D G, Sustainable Development Goals diyorlar buna. Sürdürülebilir gelişim hedefleri diyorlar. Ve bunu, bu hedeflerin e, uygulanması için lobi faaliyetlerini kim yapıyor biliyor musunuz İlkay Hanım? Gates Vakfı yapıyor. Evet, Gates Vakfı. Gidip dünyanın birçok ülkesindeki ilgili bakanlıklarla, bunun içerisinde ön plana çıkan tarım bakanlıkları var. Protokoller imzalıyor. Ve bu içerikler nedense açıklanmıyor. Ama Birleşmiş Milletler'in kendi resmi internet sitelerinde bu e, protokollerin imzalandığına dair haberler yapılıyor, yayınlanıyor sayfalarda ama içerikleri kimse bilmiyor. Ne vaat ediliyor bunlara? Bill Gates'in bu işin içerisinde ne işi var? Sen kimsin? Sen bizi aşılamanın niye peşinde koşuyorsun? Derdin ne senin? Onu söyleyeyim ben derdin ne olduğunu.
Aşı karnesi vermek için. Aşılama. Bahane. Umurlarında bile değil. Emin olun. İnsanların aşılanması kim umurunda değil. Umurlarında oldukları şey aşıların kaydedileceği karne. Dijital bir karne. Ama oraya sadece sizin aşı ve bilginiz veriniz değil. Her şeyiniz kaydedilecek. Ve son olarak da dijital para cüzdanınız orada olacak. Dolayısıyla ne olacak? Size o cüzdanınızı elinizde bulundurdu, duruyorsa eğer sizin her şeyinizi kontrol ediyor. Hatta sizi durdurabiliyor. İnsanlar şunu söylüyor. Diyorlar ki bizi zaten izliyorlar. Ya izlerse izlesin. Müdahale edemiyor ki. İzlemek problem değil. İzlenmenin bir adım sonrası. Benim nereye gittiğimi görmesi hiç bir problem değil. Yani tam problem de mahremiyet açısından. Ama sen oraya gidemezsin diyemiyor bana. İstediğim yere gidiyorum. Değil mi? Ama o olduğu zaman buraya gidemezsin dediği anda gidemeyeceksiniz. Şu anda İATA dediğimiz Uluslararası Hava Taşımacılığı Sivil Toplum Örgütü, işte bu örümcek ağının yapılarından bir tanesi de budur. Ulusüstüdür. Bütün e, havacılık kurallarını, hangi uçağın nereye gidebileceğini, nereye gidemeyeceğini, hangi irtifada uçacağını, hangi saatte iniş kalkış yapabileceğini kurallarını belirleyen şeydir. Ve şu anda uluslararası seyahatte bu karnenin, aşı karnesinin dijital bir yapının, ki blockchain altyapısıdır bu, bunun üzerinden kararlar alındı. Sizin nereye gidip gidemeyeceğinizi ve dijital para cüzdanı buna eklendiği zaman, bakın emin olun motivasyon bu. Sizin neyi alıp neyi alamayacağınızı, hatta sizin paranızı bile bloke edebilir. Ve o olmadığı zaman, o sistemin dışına itildiğiniz zaman, sistem tarafından beğenilmeyen, kötü çocuk olduğunuz zaman, atıldığınız zaman ne bir şey alabileceksiniz, ne de bir şey satabileceksiniz.
Sizin e, hesabınıza bir kuruş bile bırakmazlar. Onu baştan söyleyeyim de size. <laughs>
E, evet, evet. <laughs> O yüzden ben alternatif sistemlerimi hazırladım. Yani şimdi mesela e, merkeziyetsiz kripto cüzdanlarım var benim. Dijital cüzdanlarım var zaten. Ben dijitalizme karşı değilim ki. Ben bunun merkezi bir şekilde yapılanmasına karşıyım. Merkeziyetsiz olduktan sonra ne güzel. Şu an ben zaten girdim bile o sistemin içerisine. Kendi altyapımı oluşturuyorum ben. Ee, yarın öbür gün bunlar e, bu köleleştirme, kölelik sistemi zaten işliyor ama bunun bir adım sonrasına girdiği zaman yani ne yapabilirim? Bunları ben hesaplıyorum. Yani şimdi tabii yani işin yani benim ne yaptığım kısmı çok şey değil de bu yapı
Ben onu takılmak için de söyledim. Tabii İncil dediniz ya, o nereye bağlayacağınızı tahmin ediyorum. O da önemli. Onu da paylaşalım mı?
şey var. Deccal'ın numarası altı yüz altmış altıdır. O, o damgayı bütün insanların eline ve alnına vuruyor diyor. Eline zaten bu çip meselesine gider. O, ona sahip olmayan ne bir şey satın alabilir ne de bir şey satabilir diyor. Yani bu kadar açık yazmış. Ve buradan zaten bunlar bu eski metinleri okuyorlar. Bunlar üzerinden e, Kehanetleri gerçekleştiriyorlar. Buna kendi kendini gerçekleştiren kehanet denir. Birisi bunu yazdığı için mi oldu yoksa olacağı için mi yazdı? Yazıldı ve birileri bunları uygulamaya koydu. Bunlar hepsi hesaplanır. İşte o altyapı blockchain altyapısıdır. Şu anki şeyde, teknolojide bu. Bunu merkezi bir şekilde uygulamak istiyorlar. Ama işte diyorum ya, o siber altyapı, o örümcek ağı, kurdukları örümcek ağı kendi düşecek. Bunun merkeziyetsiz alternatifleri çıkacak burada. Ve sistemi çökertecek. İşte bahsettiğim tuzak da bu. Kendilerinin düşeceği tuzak.
Peki biz, yani sistem çökecek ya, bizi ne bekleyecek? Yani insanlığı bir gün uyanacak, iki bin yirmi üçte mi bekliyorsunuz bunu? Bir bunu sorayım. Başladı süreç dediniz ama kitabın başında yazdı dediniz ama
iki bin otuzda mutlaka bitmesi gerekiyor diye kendi kayıtları var.
iki bin otuzda.
Rand Corporation'ın raporunda yazıyor bu. iki bin otuzdan önce bütün bunların bitmesi gerekir diye Rand Corporation, C I A'nin en e, önemli e, kuruluşlarından, Amerikan Dış İstihbaratı'nın e, düşünce kuruluşlarından bir tanesidir. Bunun raporunda yazıyor bu. Çok büyük e, yine felaketler sürecekler önümüze ama aslında gerçek bir felaket değil. Yani yine bu şu andaki pandemi sürecinde olduğu gibi gerçek bir kandırmaca olarak karşımıza çıkacak ve bunun adı da zaten koyulmuş. Climate change, iklim değişikliği. Bunun üzerinden yapılacak ama bunu öyle bir manipüle edecekler ki dünyada e, önümüzdeki on yıl içerisinde bir milyar insanın göç edeceğini söylüyorlar. Büyük bir mülteci krizi yaşanacak. Bu raporların hepsinde var. Büyük bir mülteci krizi. Ve bir milyar insanın tahayyül edemezsiniz. Bakın Türkiye'de kaç milyar, ne kadar insan yaşıyor? seksen küsür milyon değil mi? bir milyarı düşünsenize. Yani Türkiye'nin on üç katı kadar bir nüfus düşünün. on iki on üç katı neyse. Böyle devasa bir kitlenin e, iklim felaketlerine bağlı olarak susuzluğa ve kuraklığa bağlı olarak, açlığa bağlı olarak yerinden yurdundan olacağı e, yazılıyor. Ve bununla ilgili çalışmalar şu anda hazırlanıyor. Ve bu çalışmalar içerisinde bütün bu göçmenler e, başta olmak üzere verilecek dijital I D'ler, kimlik kartları. Artık böyle ulus kimlikleri falan bitiyor yani. Onu söyleyeyim. Ulusüstü kimlikler verilecek. Ulusüstü kripto para, e, merkezi kriptografik dijital paraya para verilecek size. Ve evrensel te- temel gelir diye şey denilen şey önerildiği için herkes buna akın akın gidecek ve bu internet üzerinden olacak. Hiçbir ulus devlet bunu durduramayacak. Bunu yapacaklar. Önümüzdeki yıllarda dünyadaki bu kaymayı göreceğiz. Ve bu olduğu zaman ne olacak biliyor musunuz? Sizin e, ulusüstü dijital I D'niz veya vatandaşlığınız Birleşmiş Milletler gibi yine bu ulusüstü yapılar tarafından tanındığı için başka ülkeye gidişiniz daha da kolaylaşacak. Mevcut milli e, devletinizin, ulus devletinizin verdiği pasaporta vize uygulayan bir ülke Ulusüstü dijital I D'nize e, vize uygulamayacak ve herkes bunu te- tercih edecek ve artık bu iş öyle bir hale gelecek ki mevcut dünyadaki ulus devletleri idare eden hükümetlere yeni roller biçilecek ve bunlar da bunu kabul etmek zorunda kalacaklar. Çünkü siber dünyada, işte bu siber paradigmada yeni güç dengeleri artık oluşuyor. Egemenlik artık e, kara üzerinde, denizdeki egemenlik, ondan sonra havadaki hava sahanlığı dediğimiz e, ve uzay, bakın siber dünyaya geçiyor. Egemenliğin de tanımı geliyor. İşte paradigma değişimi dediğimiz şey bütün bunların değişmesi, yeniden tanımlanmasıdır. Ve bu dünya içerisinde insanları mülkiyetsizlik, işte o yüzden buna sosyalizm diyorlar. Bekleyen şey mülkiyetsizlik önerecekleri ve birçok hükümette buna kukla olduğu için bunu kendi halklarına uygulayacaklar. Ha, halkların dirençleri olmayacak mı? Olacak. Sokaklar karışacak. Bakın ben size söyleyeyim. Bu sene bu sokakların küresel isyan dalgalarının başlamasını bekleyebiliriz. Ben çok ciddi, net, ciddi bir şekilde bekliyorum. Önümüzdeki seneye sarkacağını da çok fazla düşünmüyorum. Bu sene bu hareketlerin olabileceğini ve bunun da işte, işte e, sinyallerini de e, gıda endekslerinden alıyorum. Birleşmiş Milletler Gıda Endeksi veya yerel endekslere baktığım zaman bunların sinyallerini biraz zaman, daha zamanı var. Ama oraya çok yakınız. Ve bu hükümetler halklarına bunları dayatırken işte bu tepkilerle karşılaşacak, bu kaotik dönemler geçildikten sonra böyle bir sürecin içerisine dünyanın girmesi hesaplanıyor, planlanıyor ve takvim olarak işte yaydıkları zaman çizelgesi de iki bin otuz. Bunların hepsini birer birer izleyeceğiz yani.
Her şey. Peki hani sistemden çıkın dediniz ya böyle arada. Demek ki kendimizi korumanın, bir şekilde bu süreci en hafif atlatmanın da bir yolu var. Tüm zorluklarına rağmen görünenin arkasındaki hakikatin peşinde olanlardan biri ve bunu gerçekten başarıyla gerçekleştiriyor.
Öyle bir sistem inşa ediyorlar ki gücü sağlamak için kullandıkları altyapı internet altyapısı. Siber dünya üzerinden bunu gerçekleştirecekler. Bu başlayan bir süreç. Bunun miladını ben zaten kitabın kapağında yazdığım tarihtir. on üç Mart iki bin yirmidir. Onun miladıdır. Birinci dalgaydı. İkinci dalga gelecek. Çok ciddi bir ikinci dalga ekonomik bir çöküş gelecek. Ama bu sefer küresel finans sisteminin yaşayacağı büyük krizin veya çöküş de diyebiliriz buna, İlk domino taşı Türkiye'de devrilebilir. Aşılama, bahane, umurlarında bile değil. Emin olun, insanların aşılanması kim umurunda değil. Umurlarında oldukları şey önümüzdeki on yıl içerisinde bir milyar insanın göç edeceğini söylüyorlar. Büyük bir mülteci krizi yaşanacak. Ülkelerin topraklarını, ülkelerin kendi kanunlarıyla ellerine alabilecek bir sistem inşa ettiler. Nasıl mı?
iki bin otuza geldiğimiz zaman hiçbir şeye sahip olmayacaksınız diyorlar. Yani bu sizi gasp edeceğiz demektir. Ve bunu utanmadan açıkça da söyleyebiliyorlar.